Rob Stone, two damn phones, Babylons can't crack the code. Used to sip out styrofoam, but figured.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte House Flipper'a başlıyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş, ben de merak ediyorum. Daha öncesinde izlemiştim ama hiç oynamamıştım. Beraber göreceğiz. Öncelikle bizi ofisimize herhalde gelmemizi istedi. Ofisimizi ayarlayacağız herhalde. Evet, evimiz böyle bir şeymiş. Dizüstü bilgisayar sana iş bulmada, evleri satın almada ve onların arasında geçiş yapmada yardımcı olacaktır. Henüz bir ev satın alacak kadar paran yok ama şimdiden ilk e-postanı almış görünüyorsun demiş. Tamam diyelim. E ile kullan. E-postamız neymiş? Eski arkadaşım evimden radyatörümü çaldı. Merhabalar, evime düzen getirmek için yardımınıza ihtiyacım var. Facebook hesabında yayınlanan fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla eski erkek adam evime izinsiz girmiş. İş gezisinden duyduktan kabul et diyelim. Evet, ilk evimizle başlıyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Siz de bu arada videoma like atmayı unutmayın. Daha fazlası için de abone olup yorum yazabilirsiniz. Tebrikler, yeni bir aletin kilidini açtın. Artık kirli yerleri paspas kullanarak temizleyebileceksin demiş. Şimdi o işi nasıl yapacağız? Ha, bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Şöyle bir evimize girelim. Evimiz böyle. Çöpü dök diyor. Hemen çöplerle başlayalım arkadaşlar. Bu tarz oyunlarda her zaman öncelikle çöpü ayarlayın. Çöpleri atalım. Çöpe atarsak çünkü biz de rahat edeceğiz. Şöyle çöpleri artık elin altında bir tabletin var, kullanmak veya gizlemek için şuna bas, tab tuşuna bas diyor. Böylece bir şey de satın alabilir. Örneğin bu görevde işine yarayacaktır. Evet, böyle de bir şeyimiz varmış. Öncelikle biz çöplerimizi temizlemeye devam edelim. Ha, her oda için farklı bir olay var arkadaşlar. Daha çöp var mı? Göremiyorum. Gördüm. %93 temizlendi diyor. Daha çöp var mı diye bakıyorum. Ama yani göremedim. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burası farklı bir oda. Elle bunları yakabiliyormuşuz. Güzel. Neyse, şimdi onu sonradan buluruz. Şimdi bize diyor ki kiri temizle diyor. Hemen elimize süpürgemizi alalım. Ve temizlik işlemine başlayalım.
Abi ne kadar pis bir ev bu ya. Aha, bulduk. Evet. Çöpleri temizledik gördüğünüz üzere. Şimdi kir temizlemeye devam edelim. Bu arada benden daha farklı nasıl bir oyun görmek isterseniz onu da yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Daha farklı oyunlar çekmeye çalışacağım arkadaşlar size. Ben de eğleniyorum yani bu tarz oyunlarda. Şimdi abi ne pis bir şeymiş bu ya. Sanki neyse bir şey derdim de. Elimizdeki şeyle de her yeri temizliyoruz. O da ilginçmiş. Evet, şimdi burası bitti. Aparatları monte et diyor. Radyatör diyor. Radyatör. Şuraya bir bakalım. Orada muhtemelen. Böyle satın alıp buraya monte etmeliyiz. Hemen tabletimize gelelim. Radyatör 130 TL imiş. Hemen Space'le satın alalım. Radyatörü satın aldım. Şuraya takacağım herhalde. Böyle taktım. E ile birleştiriyorum. Şöyle basılı tutuyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, bitti sanırım. Bu arada F ile de ışığı yakabiliyormuşuz. Bu da iyi bir detay. Şimdi normalde burada işimiz bitti ama ben bunları tabii ki de düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle gelmişken yani düzeltelim. Şöyle koydum. Şöyle bunu da koydum. Buradaki odayla işimiz bitti. Şimdi burada kiri temizle diyor. Şöyle kapatalım. Şöyle kirleri temizleyelim arkadaşlar. Yeni beceri puanlarını istediğin şekilde kullanmak için tableti aç diyor. Bakalım. Geliştirmeler diyelim. Bir tane yeni geliştirmemiz varmış. Geniş görüş. Küçük aradaki çöplerin bazılarını gör. 125 daha hızlı temizlik. İyi paspas. Çabuk eller daha mantıklı geldi arkadaşlar. O yüzden onu geliştirdim şimdilik. Hemen devam edelim. Şu şekilde. Evet, burası bitti galiba. Sağ üstte de arkadaşlar bu arada haritamız var. Haritadan da göstermesi gayet güzel bir detay. Çöpü dök, hemen çöpleri tabii ki de öncelikle çöpleri alıyoruz. Çöpleri almamak zorundayız arkadaşlar. Şimdi kiri temizle diyor. Hemen şöyle sağ tıkla. Sanırım bitti.
Enter'a basarak siparişi tamamla diyor. Şurayı da kapatalım da ayıp olmasın. Gayet güzel bir temizlik yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen Enter'a bastım. Siparişi %100 olarak tamamladın. 2295 TL karşılığında siparişini tamamlayabilirsin. Siparişi tamamlamak istediğine emin misin? Evet eminim dedim. İlk başarımızı da aldık arkadaşlar oyundaki. Şimdi bakalım kendi evimize gidiyoruz. Kendi evimizin bu arada diğer az önce temizlediğimiz evden bir farkı yok. Kendi evimizde temizleyip bu bölümü noktalamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle çöpler, her zaman dediğim gibi. Böyle çöpleri temizleyelim. Biz de yani biz daha beteriz arkadaşlar onlardan. Harbi öyleyiz. Uyuyabiliyoruz. Bunları temizleyelim. İnşallah zaman geçtikçe buraları daha iyi bir hale getireceğiz. Şuraya bakın arkadaşlar. Yani yokuz bile arkadaşlar ya. Şöyle düzeltelim ya. Heh. Bakalım. Şöyle koyalım. Oo, bunların hepsini çöpe atabiliyoruz. Anladığım kadarıyla. Bunu atamıyoruz. Az önce ben nasıl attım arkadaşlar onu çözemedim bir arada. Neyse. Evet, şimdilik en azından oyunun başlangıcını yaptık arkadaşlar. Devamı da gelir eğer severseniz bu seriyi. Bunu şöyle koydum. Evet. Şöyle evimizin bir fotoğrafını çekelim. <laughs> Bakalım şöyle. Galeriye yeni bir görüntü eklendi dedi. Tamamdır. Evet. Bugünkü bölümden bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Devamının gelmesini istiyorsanız da yorum yazmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.